Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün görünmez kadın oynayacağım.
Vortex field!
Şöyle atsak, güzel attık. O kim? Güzel kardeşimiz Black Panther ölecek gibi bu arada. Portal geldi.
Enemy located. Anyone willing to help?
Adam çok güzel bu arada, oyaladı. Portalın geldiğini bile fark etmedik yani, öyle diyeyim size.
I have a shield, but no complaints. Force burst!
Keşke shift'i oraya atmasaydım. Black Panther'ı saldık kanka.
Another fearsome foe!
Loki de bize can doldurdu, çok iyi. Burada arkadaşlar Loki alabilirsiniz çünkü Loki'nin e, klonlarını etrafa dağıtmalı çok iyi bölgeler vesaire var. Bu yüzden Loki mantıklı olabilir. Ben şampiyonumuzu pek tanıtamadım. Mermimizi atıyoruz arkadaşlar. Mermimiz bize geri geliyor. Aynı bu şekilde. Can dolduruyor. Support'uz biz. Evet, çok önemli bilgi. Ee, biz şeyi banlamadık değil mi? Storm'u banlamamışız. Aha. Ultiler geldi zaman arkadaşlar biraz e, fight falan dönecek. Pisinden pis fight dönecek.
Moon Knight's Ankh, I presume?
Normal dönse iyidir.
I'm taking less damage.
Ama dediğim gibi burada Loki'nin biraz gücünü kullanabiliriz güzelinden.
Psionic Surge!
Normalde çekecektim de yani biz adamların hepsi önlerde falan dolaştığı için arkadaşlar Groot'u ben geriye atsaydım bir tık e, sonumuz kötü olabilirdi.
As graceful and lethal as always, T'Challa.
Yani kendime doğru çekseydim. İşte E yeteneği ya ileri ya geri yapıyoruz arkadaşlar. Yani takım arkadaşımızı değil rakibi arkadaşlar e, uzaklaştırıyoruz ya çekiyoruz. Bizim ultiler niye gelmedi derken ultim doksan dokuzdaymış arkadaşlar. Ultim geldi. Umarım Loki tutabilir derken Loki kimin ultisini alabilir?
I don't give up so easily.
Loki kimsenin ultisini alamaz arkadaşlar support olarak. Şimdi iki çift zıpladığımızda arkadaşlar görünmez oluyoruz. Pasifimiz otomatik olarak görünmez oluyor. Belli bir süre damage yemediğimiz zaman bu görünmezlik sırasında burada canımız doluyor.
I can heal you.
Ulti atsam mı? Ulti atmaya Allah gerek yok. Storm'un ya da farklı bir çarın ultisini bekleyeceğim.
Force burst!
Çünkü şu an savunmadayız dedi arkadaşlar. Yani atarsam yani kötü durumda atabiliriz yine alana da. Bölgeyi korumam lazım kısacası.
Come on, let me heal you.
Bizimkilerin hızlıca geri gelmeleri lazım bence. Çünkü doktorları var. Tekrardan portal gelmiş olabilir. Shift'imiz arkadaşlar bir tane alan bombası atıyoruz. Bu alan bombası e, patlattığımız yerde duruyor ve rakibe hasar veriyor. Öyle diyebiliriz. Rakibe hasar veriyor. Mantıklı. Ki öyle.
Disappear! I'm taking less damage.
Tamam, kimse ölmeyecek. Belki doktor kesebilir. Çok fazla hasar yediğiniz zaman ölme ihtimaliniz yüksek bu arada şeydeyken. Ee, şey gelecek.
I've got your back.
Çok iyi. Aa, niye orayı attı?
Only sixty seconds left. Shields up! You forced me. Psionic burst! Double K O!
Alanda umarım birisi yoktur.
We have to stand strong.
Ulan ne diyor? Nasıl bir fight dönüyor? Vallahi anlayamadım. Ee, sağ tıkımız kalkan veriyoruz. Şu an şampiyon tanıtamadım. Farkındayım da. Yani sürekli arkadaşlar bir farklı aksiyon oluyor sağda solda. Bu aksiyonlara da benim tepki vermem lazım support olarak.
I've got you covered.
Groot'un ultisi çok güzel gitti bu arada. Yani tanklara attı. Tanklara atması pek onun için iyi olmadı. Takım için de diyelim. Ve dediğim gibi arkadaşlar bizim Loki de e, biraz agresifinden güzel oynamaya da başladı. Zaten şeyde kukları vesaire kukla dedim ya. Klonlarını çok iyi attı. E, shift'ten bahsettim, sağ tıktan bahsettim, kalkan atıyor. Bu kalkan bu arada bazen çok iyi savunuyor derken biz bitirmişiz ya.
The current score is
<laughs> Bitirmişiz evet. Onu fark etmedim bile.
zero. Time to switch things up, including which side you're on.
Bu arada şampiyon tekrar tanıtıp e, konuşalım <laughs> en iyisi. Çünkü tanıttığımı pek anlayamadım ben, öyle diyeyim size.
You'll need a top-notch team to win this one.
Şimdi herhangi bir fantastik, ay fan, e, fantastik, evet.
I'm not the type who fades quietly into the background.
Fantastik dörtlü üyesi varsa arkadaşlar görünmez kadınla kombolamaya giriyor ve görünmez kadının yüz on beş şey al- e, iyileştirme bonusu çoğalıyor. Artı olarak e, Fantastik dörtlü üyeleri de e, C'ye basarak kalkan kazanıyor. Belli bir kalkan. Gördüğünüz gibi burada zaten e, istatistikleri vesaire yazıyor. Kaybettiği kadar portalla saldırı yapacakmıştı. Geçen zaten e, adamlar bize portal saldırı yaptı ama portal saldırıları bir tık dengeli olmadı.
After all these years, saving the world still hasn't gotten old.
Çünkü yani rakip takımda birbirini takip eden adam yoktu, öyle diyeyim size. Doktor bandalıyor ama Groot farklı kişiye fokus. E, adamların D B S'leri yok gibiydi, öyle diyeyim size. Evet dedim zaten.
thirty seconds before you attack.
Şu an görünmezim.
Get ready.
Çift kere, e, iki kere space'e bastığım zaman tekrar görünmez oluyorum. Öyle. E, yetenek kitimiz arkadaşlar tekrar doluyor, görünmez olma yeteneğimiz. Sağ tıktan zaten sizden bahsettim. Bu arada görünmezken herhangi bir saldırı ya da e, birisi bu arada size sıkabiliyor görünmezken, haberiniz olsun. Kalkan veriyoruz. E, kalkan rak- rakip derken takım arkadaşımız orada dolaşırsa kalkan yanına canı doluyor. Bizim de aynı şekilde canımız doluyor.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Shift'imiz zaten alan bombası patlatıyoruz ya da herhangi rakibe bir yere değ- değdiği zaman patlıyor.
All you need to do is capture the mission area.
E'miz ise ya rakibi çekiyor ya da arkadaşlar rakibi e, Spider-Man umarım çekmez.
Got it?
Son zamanlar bu vakaları biraz fazla yaşıyorum. Doktor Portal açtığı zaman.
That's much better.
Çok iyi bu arada. Yani geldiğimiz gibi bir tane support'u öldürdük. Öyle düşünün. Benim biraz kendimi de kollamam lazım. Kankam oraya nasıl çıktınız? Supportluk görevimi yapmıyorum. Evet haklısınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir tık erken maç bitecek gibi.
I can always count on you, Spidey.
Elmas iki. Buna niye girmedi?
Final score.
Ben o kumar oynardım bu arada yani adamın ultisi zaten gelemedi. Gelmedi kısacası. İsteklerimize gösterelim arkadaşlar. Maçı sonlandıralım. Ee, ara sırayı bu arada yine Marvel videoları atarım ama şu bilgiyi verim. Tekrardan farklı hikaye serileri vesaire başlamayı düşünüyorum derken büyük yüksek ihtimal bir hikaye seriyle arkadaşlar başlarız. Yarın tekrardan video atmaya düzenli şekilde, zaten düzenli şekilde atıyorum da yani. Ee, Horizon Zero Dawn bittikten sonra bir herhangi bir video atamadım. Evet, tekrardan arkadaşlar seksen kademelerine çıktık Elmas ikide. Ve yüksek ihtimal sonraki maçımı düşeceğim gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir demeden önce bir takım arkadaşlarımıza ra-, e, like atalım. Evet, Aatrox var, adam LoL'den gelmiş maşallah. Alimiz de varmış. E, takım istatistikleri vesaire böyle arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz. Ben siz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.